Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle yedinci sınıfların ikinci ünitesi olan Hac ve Kurban ünitesine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kazanımlarımız Umre ibadeti ve önemini açıklar. Kurban ibadetini İslam'ın yardımlaşma ve dayanışmaya verdiği önem açısından değerlendirir. Umre ve önemi. Arkadaşlar, İslam'da hacla ilişkisi olan ibadetlerden biri de umredir. Umre, hac mevsiminin dışında ihramlı olarak Kabe'yi tavaf edip Safa ile Merve arasında say yaptıktan sonra tıraş olmak suretiyle ihramdan çıkarak yapılan ibadetin adıdır. Gücü yeten, imkanı olan Müslümanların ömürlerinde bir kere umre yapması sünnettir arkadaşlar. Bununla birlikte umre bir defadan daha fazla yapılabilir. Gerek hacca gerekse umreye gidenlerin bu ibadet sırasında hem kendileri hem de sevdikleri için dua etmeleri önemlidir arkadaşlar. Sevgili Peygamberimiz Umre'ye gitmek için kendisinden izin isteyen Hazreti Ömer'e şöyle buyurmuştur. Kardeşciğim, duana bizi de ortak et ve bizi unutma. Arkadaşlar, umre her zaman yapılabilirse de bu ibadetin Ramazan ayında yapılması daha sevaptır. Umre için yolculuğa çıkan Müslüman Mekke yakınlarındaki mikat yerlerine gelir. Gusledip temizlenir ve güzel kokular sürünür. Erkekler ihram kıyafetlerini giyerler. Kadınlar normal kıyafetleriyle ihrama girerler. Ardından umre yapacak kişi iki rekat namaz kılıp niyet eder ve telbiye okur. Mikat bölgesinden ayrılıp Kabe'ye gelir ve burada tavaf görevini yapar. Tavafını tamamlayan mümin iki rekat tavaf namazı kılar ve sonra Safa ile Merve arasında yedi kez gidip gelerek say vazifesini yapar. Say vazifesini tamamladıktan sonra da saç tıraşı olup ihramdan çıkar. Böylece umre ibadetini yapmış olur arkadaşlar. Evet, şimdi sizlerle hac ve umre arasındaki farklara bakalım. Arkadaşlar, hac farzdır, umre ise sünnettir. Hac yılda bir kez yapılır, umre yıl içinde birden fazla yapılabilir. Haccın belli bir zamanı vardır arkadaşlar. Bu da Zilhicce ayıdır. Umre ise yılın her zamanında yapılabilir. Hacda vakfe, şeytan taşlama ve kurban kesme varken umrede vakfe, şeytan taşlama ve kurban kesme yoktur. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza kurban ibadeti ve önemiyle devam edelim. İslam dininde emredilen ibadetlerden birisi de kurbandır arkadaşlar. Kurban kavramı sözlükte yaklaşmak, yakınlaşmak anlamlarına gelir. İslami bir terim olarak ise belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun olarak ibadet maksadıyla kesmeye ve bu amaçla kesilen hayvana kurban denir. Kurban mali bir ibadettir. Çünkü bu ibadeti yerine getirmek belirli bir maliyet gerektirir.
Dinimizde kurban ibadetine önem verilir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir ayette Rabbimiz peygamberimize hitaben şöyle buyurmuştur. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Bazı İslam alimleri bu ayetin tüm Müslümanlara yönelik olduğu görüşündedirler arkadaşlar. Peygamber Efendimiz de birçok hadisinde kurban ibadetinin önemi, önemi üzerinde durmuştur. Örnek verecek olursak, kim gücü yettiği, imkanı olduğu halde kurban kesmezse bizim mescidimize yaklaşmasın buyurmuştur. Günümüzdeki şekliyle kurban ibadetinin geçmişi İbrahim peygambere dayanmaktadır. Nitekim Peygamber Efendimiz kurban hakkında kendisine soru soranlara kurban babanız İbrahim'in sünnetidir buyurarak cevap vermiştir. Kurban ibadetinin çeşitli hikmetleri vardır arkadaşlar. Bu ibadet Allah'ın bir emridir. Kurban kesen kişi Allah'ın emrine uymuş olur. Onun her emrini yerine getirmeye, Rabbinin yolunda ve onun rızasını kazanmak uğruna her fedakarlığı yapmaya hazır olduğunu ifade eder. Bu anlayış kurbanın kelime anlamına uygun olarak insanı Allah'a yakınlaştırır. Kurban ibadeti insanın yaratıcısına olan sevgisinin, bağlılığının ve aynı zamanda takvasının göstergesidir. Nitekim bir ayette onların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat ona sizin takvanız yani Allah'a karşı gelmekten sakınmanız ulaşır buyurulmuştur. Arkadaşlar, kurban insanı cimrilikten kurtarır ve onu cömertliğe, paylaşımcılığa alıştırır. Maddi imkanlarını seferber edip sadece ibadet maksadıyla kurban kesen kişi malını Allah yolunda harcama bilincine sahip olur. Bu bilinçle de hayır yapmaya yönelir. Kesilen kurbanın etinden eve gelen misafirlere, komşu ve akrabalara ikram edilir. Ayrıca kurban kesemeyen fakirlere de et dağıtılır. Böylece et alacak maddi imkanı olmayanların da bayram vesilesiyle et yemesi sağlanmış olur arkadaşlar. Bir kimsenin kurban kesmekle yükümlü olması için bazı şartların gerçekleşmesi gerekir tabii ki de. Buna göre akıl sağlığı yerinde olan, ergenlik çağına ulaşmış, hür yani özgür, dinen yolcu olmayan ve maddi durumu iyi olan Müslümanların kurban kesmeleri vaciptir. Zenginliğin ölçüsünde temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra en az seksen beş gram altın ya da bunun karşılığı mala sahip olmaktır arkadaşlar. Evet, kurban çeşitleri var arkadaşlar, dört tane. Şimdi bunlara bakalım sizlerle birlikte. Birincisi vacip olan kurban. Arkadaşlar, kurban bayramının ilk üç günü kesilmesi gerekir. Kurban kesilirken Allah'ın adının anılıp besmele çekilmesi şarttır. Peygamberimiz kurban keserken Bismillahu Allahu Ekber diyerek Allah'ın adını zikretmiştir. Bizler de böyle yaparsak Peygamber Efendimizin sünnetine uymuş oluruz.
İkinci kurban çeşidimiz adak kurbanı. Bir kişi bir dilekte bulunursa bu dileğinin gerçekleşmesi halinde, yani gerçekleşmezse sıkıntı yok. Gerçekleşirse kurban kesmesi gerekir. Buna ise adak kurbanı denir. Adak kurbanının etinden kurbanı kesen kişi ile aile fertleri yiyemez. Arkadaşlar burası çok önemli. Buradan sorular gelir karşınıza. Lütfen dikkatli olun. Üçüncü kurban çeşidimiz akika kurbanı. Kurban çeşitlerinden biri de akika kurbanıdır. Akika kurbanı yeni çocuğu dünyaya gelen bir Müslümanın çocuğunun doğumunun ilk günlerinde Allah'a şükür amacıyla kestiği kurbana denir. Akika kurbanının etinden hem kurban sahibi hem de onun aile fertleri yiyebilir. Dördüncü kurban çeşidimiz şükür kurbanı. Herhangi bir vesileyle Allah'a şükretmek için kesilen kurbana şükür kurbanı denir. Bir kimse arzu ettiği bir amaca ulaşması veya bir nimete kavuşması sebebiyle şükür kurbanı kesebilir arkadaşlar. Sünnettir. Evet, kurban olarak kesilecek hayvanların belli özellikleri taşıması gerekir. Dinimize göre sadece büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar kurban edilebilir. Dolayısıyla yalnızca koyun, keçi, sığır, manda ve deve kurban edilebilir. Küçükbaş hayvanları sadece bir kişi kurban olarak kesebilir. Büyükbaş hayvanları ise yedi Müslüman ortaklaşa kurban edebilir. Arkadaşlar tavuk, horoz, kaz, ördek gibi hayvanların kurban olarak kesilmesi dinimizce caiz değildir. Kurban edilecek hayvanda bir veya iki gözünün kör olması, kesim yerine yürüyemeyecek kadar topal olması, doğuştan kulağı bulunmaması, dişlerinin yarısından fazlası dökülmüş olması gibi kusurları varsa bu hayvan kurban olarak kesilmez arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hac ve kurban ünitesinin sonuna geldik. Ünite değerlendirme sorularını çözüp ünite tekrarını yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.